Merhaba, bu videomuzda kurum kültüründen bahsedeceğiz. Kurum kültürü bir kurumda konuşulan ve konuşulmayan kurallar, varsayımlar, değerler ve düşünce biçimlerinden oluşur. Kültürü oluşturan bu unsurlar kurumda nasıl davranılması gerektiğini, iş arkadaşlarına, çalışanlara, yöneticilere ve müşterilere gösterilmesi gereken davranış biçimlerini belirler. Kurum kültürü aslında birçok değişkenin şekillendirdiği bir olgudur. Bir şirketin kolektif değerleri, normları ve inançlarıdır. Şirketinizde olan her şeyin ve her gün yaşananların arka planı, tüm ekip üyelerinin eylemlerini yönlendiren ve bilgilendiren değerler, beklentiler ve uygulamaların toplamıdır. Çoğu zaman kurum kültürü ima edilir, açıkça tanımlanmaz ve şirketin işe aldığı kişilerin kümülatif özelliklerinden zamanla organik olarak gelişir. C E O'nun bir krize nasıl tepki verdiğini, bir ekibin yeni müşteri taleplerine nasıl uyum sağladığını veya bir yöneticinin hata yapan bir çalışanı nasıl düzelttiğini gördüğünüzde kurum kültürünün nasıl çalıştığını izleyebilirsiniz. Bu nedenle iyi yönetilmesinin gerekliliği ve iyi yönetildiği takdirde örgütsel amaçlara ulaşmada en önemli araç olduğunu göreceksiniz. Farklı birçok unsurla bir araya gelen kurum kültürü çalışanların biz olmayı öğrenmelerini sağlar. Ekip ve takım ruhunun kazanılması ve içselleştirilmesine yardımcı olur. Kuruma karşı aidiyet duygusunu geliştirir ve motivasyonu arttırır. Ortaya koyduğu işveren markasıyla diğer kurumlara imaj ve rekabet avantajı sağlar. Öyleyse kurum kültürü nasıl oluşturulur? Kurum kültürü şirketin iç ve dış zorluklarla karşı karşıya kalması ve bunlarla nasıl başa çıkacağını öğrenmesiyle şekillenir. Başarılı bir kurum kültürü yaratmak üzerinde çalışabileceğiniz ve ölçebileceğiniz net hedeflere sahip bir plan geliştirmeyi ve uygulamayı gerektirir. Sayacağım bazı adımlar şirketinize uzun vadeli faydalar sağlayacak sürekli bir kurum kültürü oluşturmak için bir yol haritası işlevi görebilir. Takdir. Tüm ekip üyelerinin katkılarını takdir etmek, kurum kültürü üzerine geniş kapsamlı, olumlu bir etkiye sahip. Ekipteki herkes başkalarının başarılarını fark ettiğinde çalışanlar nasıl bir bütünün parçası olduklarını görmeye başlar. Uzmanlar bir şirketin çalışanlarını takdir etmeyi kültürünün bir parçası haline getirdiğinde çalışan bağlılığı, elde tutma ve üretkenlik gibi önemli ölçütlerini arttırdığını belirtiyor. Çalışanları maddi olarak takdir etmenin yanı sıra sık sık manevi bakımdan da takdir edin. Çünkü manevi açıdan takdir etmenin işe kayda değer bir etkisi var. Nitekim manevi takdire yatırım yapan şirketlerin hisse senedi fiyatlarını artırma olasılığı dört kat ve bireysel performansı iyileştirme olasılığı da iki kat daha fazla. Geri bildirime değer veren ve çalışanlarına söz hakkı tanıyan bir kurum kültürü oluşturmak çok önemli. Çünkü bunu yapmamak gelir kaybına ve çalışanların motivasyonunun düşmesine neden olabilir. İlk olarak çalışanların o anda hissettiklerini ifade etmelerini kolaylaştıran anketler ve çeşitli sohbet uygulamaları gibi doğru dinleme araçlarını kullanarak geri bildirim toplamanız gerekebilir.
Ardından şirketinizde nelerin işe yarayıp nelerin yaramadığını görmek için sonuçları analiz etmeli ve bu bulgulara göre hareket etmelisiniz. Bu sadece kurum kültürünüzü güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda daha yüksek çalışan memnuniyeti ve daha fazla karlılık gibi faydaları da elde etmiş olursunuz. Bu şekilde geri bildirim toplamaya ek olarak kurum kültüründeki eksiklikleri ortaya çıkarabilecek daha ayrıntılı geri bildirim yöntemleri de benimsemeye çalışın. Şirket değerleri. Şirket değerleri kurum kültürünün temelidir. Bir misyon beyanı hazırlamak iyi bir başlangıç olsa da şirket değerlerine göre yaşamak onları işinizin her yönüne dahil etmek anlamına gelir. Bu değerlere destek koşulları, insan kaynakları politikaları, sosyal yardım programları ve hatta gönüllülük gibi ofis dışı girişimler de dahildir. Böylece çalışanlarınız, ortaklarınız ve müşterileriniz şirket değerlerinin sürekli uygulandığını anlayacak ve takdir edecektir. Çalışanlar arasında bağlantı kurma. Başarılı bir iş yeri kültürü oluşturmak, çalışanlar arasında güçlü bağlantılar kurmayı gerektiriyor. Ancak günümüzde uzaktan çalışmadaki artış bu bağları oluşturmayı zorlaştırabilir. Uzaktan çalışırken bile işbirliğini teşvik etmek ve ekip oluşturma etkinliklerine dahil olmak, çalışanlarınızı bir araya getirmenin ve iletişimi geliştirmenin iki önemli etkili yoludur. Ekip üyeleri arasında özellikle de birbiriyle ilişki kurmakta zorluk çekebilecek farklı nesillerden olanlar arasında ortak kişisel çıkarları arayın ve teşvik edin. Öğrenmeye ve gelişmeye odaklanma. Öğrenme kültürü işte önemli bir etkiye sahip. Başarılı kurum kültürü sürekli öğrenen çalışanlar ve personel gelişimine yatırım yapan şirketler tarafından oluşturulur. Çalışan deneyimini kişiselleştirme. Modern tüketiciler olarak çalışanlarınız kişiselleştirilmiş deneyimler bekler. Bu nedenle her ekip üyesinin kendi kültürünüzle özdeşleşmesine yardımcı olacak yöntemlere odaklanmanız gerekiyor. Memnuniyet anketleri ve çalışan yol haritalaması gibi araçlar çalışanlarınızın neye değer verdiğini ve ideal kurum kültürlerinin neye benzediğini keşfetmenin en iyi yollarından. Unutmamak gerekir ki başarılı bir kurum kültürü oluşturmanın en önemli göstergesi sürekli gelişen bir sürdürülebilir bir kültür yaratmak. Sizler için özenle hazırladığımız İK ve dört kültür özel sayımızı aşağıdaki linkten ücretsiz olarak inceleyebilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve Kolay İK'nın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.